İdev sesli kitap.
Dördüncü konu: Ticaretin amacı. İslam'a göre ticaretin amacı, geçimi sağlamak ve insanların ihtiyacı olan yararlı işleri temin etmek maksadıyla helal ve meşru yollardan kazanç elde etmektir. İslam, kazancı bir araç olarak kabul eder. Sadece kazanmaya ve tüketmeye odaklı bir anlayışı reddeder. Çünkü insan mülkün mutlak sahibi değil, emanetçisidir. Bu nedenle kazançta ve tasarrufta dinin emir ve yasaklarına uymakla mükelleftir. Ticaret vasıtasıyla hedeflenen amaca ulaşmak için evvela niyetin halis olması gerekir. Çünkü ameller niyetlere göredir. Halis niyet ve meşru vesilelerle maksada erişmek netice itibariyle daha hayırlıdır. İslam'a göre ticaret yapmanın meşru sebepleri şunlardır. A. Geçimi temin etmek, B. Refah içinde yaşamak, C. İhtiyaç sahiplerine yardım etmek, D. Allah'ın dinine ve İslam davasına hizmet etmektir. İslam'ın ticaret ahlakında mal mülk edinmek amacıyla çalışmak, kişinin Allahu Teala ile bağının kopmaması ve ibadetlere engel olmaması şartıyla teşvik edilmiştir. İslam, ibadetle ticareti, dünya ile ahireti birlikte değerlendirmiş, ikisi arasında bir denge kurulmasını emretmiştir. Buna binaen inancımızın mülkiyet anlayışında insan malın gerçek sahibi değildir. Ancak malikül mülk olan Yüce Allah'ın koyduğu kurallara ve belirlediği çerçeveye bağlı kalarak tasarruf etme yetkisine sahiptir. Dolayısıyla insan sınırsız tasarruf hakkına sahip değildir. Yukarıda belirtilen meşru gerçeklerin dışına çıkmamalıdır. İslam helal yollardan çalışıp mal ve servet elde ederek zenginleşmeye karşı değildir. Ancak bu Müslümanı mal yığmaya ve dünyevileşmeye sevk ederse amaçtan sapmış olur. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de mal biriktirmenin ve sahip olunan malların hakkını vermemenin azaba sebep olduğunu ifade etmiştir. Altın ve gümüşü biriktirip onları Allah yolunda harcamayanlar var ya, sen onları elem dolu bir azapla müjdele. O gün o altın ve gümüşler cehennem ateşinde kızdırılır da onların alınları, böğürleri ve sırtları bunlarla dağlanır. İşte bu kendiniz için biriktirip sakladığınız şeylerdir. Haydi tadın bakalım biriktirip sakladıklarınızı denilir. Tevbe otuz dört otuz beş. İmam Gazali rahimehullah bu hususta şunları ifade etmektedir. Tacir bir kimse malıyla cihad edenlerden olabilmek için ticarete başlarken güzel niyet ve güzel inançla istemeye karşı iffetli davranmaya, insanlardan bir şeyler beklememeye, helalle onlardan müstağni olmaya, kazandıklarıyla dine yardım etmeye ve ailesinin ihtiyaçlarını karşılamaya niyet etmelidir. Yine Müslümanlara nasihat etmeye, kendi nefsi için sevdiğini başka insanlar için de sevmeye, alışverişinde adalet ve ihsan yoluna tabi olmaya ve pazarda gördüğü her işte emri bil maruf ve nehy anil münker yapmaya niyet etmelidir.
Tacir bu niyet ve inançları kalbinde taşıdığında ahiret yolunda amel eden bir kimse olur. Eğer bu çalışma neticesinde mal elde ederse bu kâr üstüne kâr olur. Şayet dünyada zarara uğrasa ahirette kazanır. Müslüman tüccarın amacı rızkını helal yollardan temin etmek ve İslam'ın men ettiği tutum ve davranışlardan uzak durarak ticaret yapmaktır. Müslüman tüccar, nereden ve nasıl geldiğine bakmaksızın kazanmayı ve zenginleşmeyi amaç edinemez. Çünkü daha çok kazanmak ve zenginleşmek için haram yollara tevessül etmek azaba sebebiyet verir. Müslüman tüccar, ticaretini kulluk görevine ve diğer sorumluluklarına engel olmayacak şekilde yapmayı, ihtiyaç sahiplerine ve Allah'ın dinine hizmet etmek için maddi destekte bulunmayı ilke edinerek yürütmelidir. Müslüman tüccar, hayata yön veren temel hususun halis niyet olduğunu, alışverişinde İslam'ın hukuki ve ahlaki ilkelerine uygun davranmak mecburiyetinde olduğunu unutmamalıdır. Zira güzel niyet, hayırlı sonuçlara vesiledir. Halis niyet ancak dinin helal ve haram sınırlarına uygun olan niyettir. Yapılacak iş Allah'ın gazabını celbeden bir işse niyetin iyi olması geçerli bir mazeret olamaz.